bu ittifakın tek ortağının MHP olmadığı, MHP'nin dışında da devletin değişik kademelerinde geçmişte yer alan, bugün de yer alan çevrelerin de bu ortaklığın bir parçası olduğu yolunda çok güçlü bulgular var. Sedat Peker'in açıklamaları bir anlamda bunları bize gösterir gibi olmuştu ama devamı gelmedi. Dolayısıyla Erdoğan'ın burada sadece MHP ile ipleri kopararak kendine yeni bir yol çizmesi bir kere pratikte mümkün değil. Onun dışında tamamen şu anda iktidarı paylaştığı tüm çevreleri dışlayarak nerede kalmıştık deyip geçmişe giderek tekrar Kürt meselesi demokrasi neydi o ileri demokrasi ne zamandır kullanmıyor vesaire bunları diyebilmesi bana hiç gerçekçi gelmiyor. Yani buraya yatırım yapmak, böyle bir seçeneğe yatırım yapmak büyük ölçüde bence çaresizlikten